Merhabalar. Çorlu Ahi Evran Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Endüstriyel Otomasyon Teknolojileri alanında döner sermaye kapsamında ürettiğimiz deney setlerini tanıtmaya devam ediyoruz. Şu ana kadar diğer kumanda deney setlerini tanıttık. Pnömatik deney setinde de normal bir pnömatik uygulama yaptık. Bugün Serkan Bey bize elektropnömatik ve PLC ile deney setinde ne şekilde uygulamalar yapıldığını gösterecek. Evet, Serkan Bey bölümümüzde elektrik öğretmeni, elektrik elektronik mühendisi aynı zamanda kendisi. Bize basit bir devre kurdu. Kendisi bir sistemi baştan anlatsın. Buyurun Serkan Bey.
Evet, biz elektropnömatik deney setimizi burada pnömatik deney seti ve elektropnömatik deney seti olarak iki bölüme ayırdık. Burada enerji ünitemiz, sinyal grubumuz, buton grubumuz, rölelerimiz, zaman rölelerimiz ve PLC ünitemiz var. Bunun altında elektropnömatik malzemelerimiz, pnömatik malzemelerimizi şöyle göstereyim. Normalde endüstride bu malzemelerin montajı için daha fazla zaman ve emek harcanırken bizim deney setinde bunlar böyle pratik bir şekilde hemen takıp öğrencinin çok kısa sürede daha fazla iş yapabilmesine olanak sağlıyor. İlk basit işlerde öğrencilere bu malzemelerin nasıl çalıştığını, çalışma prensiplerini anlatıyoruz. Daha sonra ilerleyen ünitelerde burada birçok deney yapabiliyorlar. Ayrıca bu deney setinde bir öğrencinin çalışabilmesi için biz bundan birkaç tane daha yaptık. Ben sadece bir tanesini tanıtıyorum. Burada mesela kompresörümüz var. Bunlar sanayide daha büyük boyutlarda oluyor. Bir öğrenci tek başına hakkından gelemeyeceği boyutlarda oluyor. Biz burada küçük bir tane seçtik. Çalışma mantığı aynı. Öğrenci tek başına bunun bakımını yapabilir, bağlantılarını yapabilir. Devreye alıp kapatabilir. Daha sonra öğrencinin güvenliği açısından hiçbir sıkıntısı olmayan 24 voltla çalışan bir sistem. Burada şartlandırıcımız alttaki kompresörden gelen havayı temizleyip devreye hazır hale getirip ondan sonra öğrencimiz kendisine verilen işi burada gerçekleştirebiliyor. Evet, ben burada deney setimizi tanıtma amaçlı basit bir iki tane iş yaptım. Onları göstereceğim. Öğrencilerimizin de bunları çok rahatlıkla yapabileceğini söyleyebilirim. Öncelikle elektropnömatik elektrik kısmı bağlantılarını yapıp havayı vermeden, yani pnömatik kısmını devreye sokmadan burada elektrik bağlantılarının çalışıp çalışmadığını kontrol edebiliriz. PLC'mizin enerjisi geliyor mu, çalışıyor mu? Bunları kontrol edebiliriz. Buna bilgisayardan daha önce yazdığımız basit bir program yükledik. PLC'yi durdurdum şimdi. Kendi bu malzemelerden de şöyle bahsedebilirim. Bu tarafta Elektropnömatik valfleri çalıştırmak için röle grupları var. Bu röle gruplarıyla bunları istediğimiz senaryoya göre istediğimiz şekilde kontrol edebilmemizi sağlıyor. 3 tane röle grubu var. Normalde deney setlerinin üzerinde de 3 ya da 4 tane röle grubu olur. Bununla elektropnömatik sistemler tasarlanıp burada devreler yapılabilir. Biz burada diğer pnömatik deney setlerinden ekstra olarak bizim tasarımımızın içine biz PLC ekledik. PLC'yi de röle çıkışlı seçtik. Yani burada 3 tane olan röle grubu yerine PLC'nin kendi 10 tane çıkışlı bir PLC seçtik. 10 çıkışlı olduğu için burada yapamayacağımız daha fazla çıkışlı, daha karışık devreleri PLC ile daha kolay bir şekilde yapabiliriz. Mesela aynı iki işlemin şöyle gösterebilirim size. Önce elektropnömatik sistemin devreye çalışıp çalışmadığına bakmıştık. Havayı açarak burada çift etkili silindir sınır anahtarları vasıtasıyla röleden de rölenin kapalı kontaklarıyla otomatik bir şekilde ileri geri çalışıyor. Evet, bu sistemi şimdi durduruyorum. Havayı kapatıyorum. PLC'mizin zaten enerjisi var. PLC'yi devreye sokuyorum. Biraz önce yapılan işi röleler olmadan ve sınır anahtarı olmadan PLC ile tek başına sadece burada iki tane çıkış kullandığımız için ileri ve geri yönde çalıştırabiliyoruz.
Kompresörü kapatalım istersen Serkan Bey. Dursun mu? Tamam.
Evet, sistemin nasıl çalıştığını gördünüz. Sistemimizde bütün elektropnömatik deney setlerinde ortak olan röle grubu, zaman rölesi ile birlikte uygulamalar yapılabilirken biz buna artı olarak PLC ekledik. Bizim deney setimizin farkı PLC modülünün eklenmiş olması. Burada bunun böyle bir avantajı olduğunu da görüyorsunuz. Aynı işlemi burada bir sürü kablo ve bir sürü röle kullanmak zorunda kalarak yaptık. Aynı işlemi PLC tek başına sadece iki çıkışını kullanarak yaptı. Buradaki zaman rölelerin yaptığı işleri PLC tek başına zaten röle çıkışta olduğu için yapabiliyor. Yani öğretmenler için de öğrenciler için de son derece pratik, çok kısa zamanda çok fazla deney yapabilecekleri çok güzel bir deney seti yaptığımızı düşünüyoruz.
Teşekkür ederiz Serkan Bey, aydınlattığınız için. Şöyle yapalım o zaman. Başka bir eğitim videosunda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere.